Peki bu Amerika'nın acaba Trump'ın söylediği bu sözlerden sonra şimdi bu hafta insan merak ediyor. Kılıçdaroğlu bu konuda mesela grup toplantısı var salı günü. Bir şey söyler mi acaba? Donald Trump da bunu dedi. Evet biz de S-400'leri destekliyoruz Türkiye'nin alımı der mi acaba? Yine mi hüsnü zan yaptım?
Yok, bu böyle bir soru merak sorusu olduğu için sorulabilir. Yani bunun arkasından Kılıçdaroğlu'nun ne dediğini bilmediğimiz için bir şey aramak doğru değil. Ama Kılıçdaroğlu'nun böyle daha önce söylediğini sonradan değiştirdiği çok görüldü. Ben temel bir ilkeden bahsediyorum. Türkiye'nin ana meselelerinde, dış politikadaki ana meselede, hadi iç politikayı muhalefet muhalefetliğini yapsın. Ama dış politika meselelerinde Türkiye'nin yanında dursun. Niye Amerika'nın yanında duruyor? Niye Almanya'nın yanında duruyor? Niye Fransa'nın yanında duruyor? Niye İngiltere'nin yanında duruyor? Ya sen Türkiye'nin partisisin. Bak 82 milyonun partisisin. Şimdi 82 milyona soralım. Amerika'dan güvenliğimiz için Patriot istedik, vermediler. Biz de Rusya'dan S-400 alıyoruz. Bir referandum yapılsın. Kamuoyu yoklaması yani. Çok hızlı bir şekilde. Acaba bu referandumdan ne çıkar? Ya Türkiye güvenliğini bir kenara bıraksın, boş versin. Aman NATO ile Amerika ile ilişkilerimiz bozulmasın mı der? Ya bu bizim güvenliğimiz söz konusu. Biz Amerika'ya göbek bağıyla mı bağlıyız? Göbeğimizden mi bağlıyız kardeşim? Biz elbette ki önceliğimiz güvenliğimizi sağlamaktır. Tamam istedik, ayaklarına gittik Amerika'nın, vermiyorlar. Biz de haklı olarak güvenliğimiz adına Rusya'dan alıyoruz. %80-85 çıkar.
Böyle.
CHP tabanı da buna Türkiye'nin güvenliğinden bahsediyor. Siz ne diyorsunuz derler.
Çünkü CHP, ben takip ediyorum. CHP tabanındaki ulusalcı dediğimiz kişiler gerçekten de destekliyor S-400 meselesini. Gerçekten de destekliyor.
Ya
Sosyal medyada da bunu görüyorum.
samimi insanların, çünkü güvenliğimiz deyince hepimizin güvenliği söz konusu. Yani
Mesela Metin Feyzioğlu çıktı geçen hafta, dedi ki kesinlikle almalıyız dedi.
mesela o bir kesimi temsil ediyor o zeminde.
Evet.
Ama ona da itibar etmiyorlar. Mesela işte adalet reformu ile ilgili bir paket hazırlığı var. Gelecek yakında meclise. Orada destek verdi. Sen dediler yeşil pasaport için destek verdin diye. O tarafta şöyle bir şey var. Hani %52'lik mütedeyyin sağ milliyetçi kitleye diyorlar. Ya bizdensin ya değilsin. Asıl bu ölçü koyanlar kendileri.
Çok fazla.
Yani Metin Feyzioğlu ya oradan ya değil.
Evet.
Sen eğer böyle hükümete, Erdoğan'a hafif destek kabilinden bir şey söylüyorsan hemen ipini çekiyorlar, bitiriyorlar senin.
Doğru.
Bu bir zihniyet meselesi. Evet.
Hani mesela şunu diyorlar ya, yeri gelmişken söyleyeyim.
İşte AK Parti kitlesi ya da sağ kitle daha bağnaz, partisine daha bağlı olduğunu söylüyorlar. Ama mesela vatandaş eğer yanlış bir şey görürse ya da kendisine göre yanlış bir şey görürse farklı bir tutum sergileyebiliyor. Ama diğer tarafta asıl sol cenahta bağlılık, bağnazlık bence çok daha fazla. Milim oynamıyor. Dediğiniz gibi oluyor durum.
Ya biz gençliğimizde Çapa'da kavga <laughs> ediyorduk. O zamanlar Mücadele Birliği'nin kalesiydi Çapa Yükseköğretmen Okulu. Bahsettiğim yıl 1969, tam kavgaların yaşandığı yıl yani. 19 yaşındayız.
69 kuşağının sağ kanadındansınız.
68. Evet. Sol hep kendine mal ediyor. Alın şimdi tepe tepe kullanın 68 kuşağını. Nerede 68 kuşağı?
68 kuşağı.
Bak biz gene 68 kuşağının sağ tarafı olarak 50 yıl önce neredeysek şimdi de oradayız. O gün de Amerika'ya, emperyalizmin her türlüsüne karşıydık. Bugün de aynı konumdayız. Biz o zaman Çapa'da kavgalardan sonra kaçarken solcular çok böyle olay oldu. Onları püskürttük. Arkalarından bağırıyorduk komünistler Moskova'ya diye. Şimdi bakınız, yani Moskova ile ilişkileri, tabii Sovyetler vardı o gün. Sovyetler dağıldı. Bugün Rusya var. Ama gene başkenti neresi? Moskova. Şimdi Moskova ile ilişkileri biz savunuyoruz. Bu ilişkileri Türkiye'nin çok faydasına olduğunu, hatta FETÖ'nün birkaç tertiple Rus uçağını düşürme, Ankara Büyükelçisi Karlov'a suikast yapma, Türkiye-Rusya ilişkilerini bozma adına bu tür ihanetler içine girmesine rağmen şimdi çok güzel bir noktaya geldiğimizi savunuyoruz. Ne güzel diyoruz, nükleer santralle ilgili, S-400 ile ilgili turistlerin daha fazla gelmesi, ekonomik iyileştirmeler %15 arttı Rusya ile ticaret hacmimiz. Putin söyledi. Savunuyoruz ve Amerika'nın Suriye'de PKK'ya, PYD'ye silah vermesini eleştiriyoruz. Senin bu yaptığın müttefikliğe yakışıyor mu diyoruz. 68 kuşağının solcuları vardır işlerinde gene istisnalar kaideyi bozmaz, çizgisini değiştirmeyenler, ama ana gövde olarak işte Kılıçdaroğlu da bu kuşağın, sol kuşağın elemanlarından biri gençliğinde. Şimdi bunlar Amerika'dan daha fazla Amerikancı oldular ve Rusya'dan S-400 almamıza karşı çıkıyorlar. Ama algılar önemli. Şimdi algıya bakarsan bizim milli menfaatlerimizi en çok CHP ve İYİ Parti savunuyor. Ama böyle kendi sözlerini ortaya getirdiği zaman yapma ya, böyle demiş. Akşener Beştepe'yi korumak için mi S-400 alıyormuş Türkiye? Vay be, bunlar da iyice artık. Vatandaşın ağzına bu lafları veriyorlar. S-400'ler alınmasın diyor CHP Genel Başkan Yardımcısı. Ertelensin diyor.
Evet.
Şimdi vetere hazır değilse devam ediyoruz.
Peki şimdi lafınız değil.
Şimdi Putin'le de görüştü ya Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Hı. Cumhurbaşkanı.
Putin'in söylediği sözler oldu. Ben onunla da ilgili
Tamam, bir de aynı zamanda şey de sormuş olayım. Yani evet, Trump bunları söyledi ama Sayın Gülerce, herkesin sorduğu soru şu.
evet,
Yani Trump'ın bu sözlerine güvenelim mi?
evet,
Suriye'den çekileceğim diyen Trump aksine Suriye'ye daha fazla yığınak yaptı. Şimdi Trump bunu söylüyor ama hani ne kadar inanabiliriz? CAATSA denen işte Amerika'nın hasımlarına karşı bir yaptırımları söz konusu oluyor biliyorsunuz.
evet,
İran'a, Kuzey Kore'ye, Rusya'ya. Türkiye buna tabi tutulmayacak mı sorusu vardı. Cumhurbaşkanı olmayacak diyor. Ama hani Amerika'ya güvenmeli miyiz bu konuda?
evet. Şimdi vetere gelmediği için ben izin verirseniz Trump'ın basın toplantısında Osaka'da söylediklerini onun ağzından kelimesi kelimesine söyleyeyim.
Top. Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Obama yönetimi sırasında Trump söylüyor. Obama yönetimi sırasında bizim Patriot füzelerimizi Türkiye almak istedi ama satmadılar. Müttefikimiz olmasına rağmen, büyük ordusu olmasına rağmen bu hiç adil değildi. Patriot almak istedi Türkiye ama Obama hayır dedi. Sürekli hayır dedi. No no diye konuşmasında var. Ve Türkiye'nin savunması için buna ihtiyacı vardı. Sonra döndüler Rusya'ya, gittiler S-400 aldılar. Çünkü Patriot almasına izin vermediler. Benden önceki yönetim bunu satın almasına izin vermedi. Açık açık Amerikan başkanı söylüyor. Obama yönetimi sırasında Washington yanlış yaptı diyor. Evet. Şimdi de parasını ödediği uçakların teslimatını istiyor Türkiye. Bize para ödediler ve biz o konuda da ayak diretiyoruz diyor. Bu konuşmasından sonra da
Sanki bizim dışişleri sözcümüz gibi konuşmuş değil mi?
<laughs> vicdan herkeste var. İnansın, inanmasın, dost, düşman. Bir gün gelir vicdan konuşur.
<laughs> Demek ki
Ha senin sorun mahfuz ama duruyor. Şimdi diyeceksiniz ki diyor gazetecilere, Trump Türkiye'yi seviyor. Böyle manşet atacaksınız. Hayır. Ben ülkemi seviyorum ama bunu söylemek zorundayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz Rahip Brunson'ı geri verdi. Bunu çok önemsemiş yalnız, ben onu gördüm Brunson'ı.
çok. Evet.
Yani kendi başkanlık kariyerini meğer ortaya koymuş yani.
Tabii evangelizmin önemli figürlerinden biri Rahip Brunson.
Ve bunu da Erdoğan dostluğu için çok önemli bir karine olarak hatırlatıyor. Evet.
Erdoğan benim bakış açımda çok çetin biri. Erdoğan'a adaletsiz davranıldığını düşünüyorum. Ne olurdu CHP'den, İYİ Parti'den böyle bir cümle çıksaydı ya. Türkiye'ye adaletsiz davranıyor Amerika diye bir Kılıçdaroğlu lafı olsaydı, bir Akşener lafı olsaydı.
Keşke.
Biz bu lafı duymaya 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 gelip Amerikan başkanından mı duyacaktık ya? Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Çünkü Patriot alamazsın dedik ve başka sistem aldıktan sonra da fikrimizi değiştirdik. Karmaşık bir konu. Türkiye'ye adil olmak zorundasınız. Türkiye'nin NATO üyesi olduğunu hatırlatan Trump, Türkiye ABD'nin dostu ve beraber harika harika işler yaptık ve büyük ticaret ortağımız. Bunu daha da büyüteceğiz. İkili ticaret hacmi 75 milyar dolar. Çok az. 100 milyar doların çok üzerinde olması gerekir.
Hı hı.
Evet. Türkiye'yi ziyaret edeceğine de işaret eden Trump bu ziyaret için bir tarih vermedi. Şimdi sorunuza gelelim. Trump bir anda sırma saçlı badem gözlü mü oldu? Yani Trump'a ne kadar güvenilebilir? Trump Trump'tır. Yani mesela algılar gerçeklerin önüne geçiyor hükmüne Trump'ın başkan seçilmesini de örnek verebilirsiniz. Yani Trump büyük bir iş adamı, emlakçı, büyük zengin. Hiç kimse Cumhuriyetçilerin aday adayı olarak ortaya çıktığında ihtimal vermedi. Ama algılar galip geldi. Şu anda ne derseniz deyin.
Ve 2020 seçimleri içinde Cumhuriyetçilerin tek adayı. Demokratlarda da 100'ün üzerinde aday var.
<clears throat> Şimdi Trump Trump'tır, onu kabul edelim. Ama bu Trump'ın bu konuda samimiyetsiz olduğu hükmünü verdirtmez. Vicdan herkeste var, bir.
Hı hı.
İki, süper güçler, tarihe de bakın, Cengiz'e de bakın, Büyük İskender'e de bakın, Atilla'ya da bakın, Osmanlı'ya da bakın. Büyük devlet olmanın gereği olarak bazen dost olurlar, bazen karşı karşıya gelirler. Yani devletlerin ilişkileri insanların duygusal ilişkileri gibi değildir. Mutlaka Trump'ın bu şekilde konuşmasında Amerika'nın menfaatleri açısından bir bildiği vardır. Yani Türkiye'nin kara kaşına, kara gözüne böyle konuşmaz.
Hı hı.
Belki de yokladılar Türkiye'yi, bu işten vazgeçirebilir miyiz diye. Baktılar ki Türkiye, Erdoğan çok kararlı. Daha fazla bu işin üzerine giderlerse zaten dünyada yalnızlaşmaya doğru gidiyor Amerika. G20'de biliyorsunuz Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya, bunlar bir yeni birlik oluşturuyorlar. Yani Asya'da Amerika'ya karşı tavırlar var. İşte Çin ve Rusya ticarette doları kendi aralarındaki ticarette devre dışı bırakmanın çalışmalarını yapıyorlar. Bunu uygulamaya da koyuyorlar. Şimdi diyeceğim şey şu. Süper güç de aklını peynir ekmekle yemiş değildir. Onu çiz, bunu çiz, ona at, bunu at.
Tabii tabii.
Türkiye'ye ihtiyaçları var.
Bir de